Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bu sezonun 10. savaşını oynuyoruz. Rakibimiz TCN, Toxic Nullified. Şimdi savaşımıza başlıyoruz. Birinci grup da amma hızlı ilerlemiş. Takımım Köstebek Adam, Magneto ve Alev Adam olacak. Bakayım saldırı taktiğinden faydalanan var mı? Yok. Kimler banlanmış? Klasik Hayalet, Herkül ve Quake. Artık Corvus ban görmüyoruz ki zaten Corvus'u banlamazlar artık. Tekrar bir kontrol edeyim. Magneto, Alev Adam, Köstebek Adam. Tamam, başlayabiliriz. Güçlendirmelerimizi bastık. Bana gene aynı yollar yazılmış. Soldan gidiyorum. Hatta gireceğim hero'lar bile aynı. Son savaşla galiba. Bakalım aşağı yukarı. Evet, ilk rakibim Angel'a. Global karodan faydalanıyor. Magneto kullanacağım. Metal çünkü. Metal, aynen emin oldum metal olduğundan. Aşırı yükleme ve güçlü saldırı var. Dikkatli dövüşmek lazım. Başlayalım. Engellenemez başlayacak ama can yenileyemez. Ha pardon, yeniler. Angela'nın iyileşme yetenekleri mi azaltılamıyordu ne? Tamam. Kusursuz bloğu rahat yapıyoruz en azından. Hı. Şimdi duralım, zamanlayıcı geliyor. Gerçi zırhlanma kazanamıyor. Bakın iyileşmeye rağmen engellenemez de açamıyor. Güçlü saldırı karosundan ötürü normalde engellenemez açması gerekirdi. Deli gibi de vurur ha. O karodan ötürü. Tamam, az kaldı. Bakın bu kez engellenemez açtı. Ay, yakalandık. Aman illa beşli kombosunu yiyeceğiz. Ölseydik bir de bari. At bakayım L2'ni. Neyse ben L1 L3 atayım şimdi. Son dakika dayak yedik. Olana bak ya. İlla pot basacağız. %1 canı kalmasına da neden şaşırmıyorum acaba? Evet, ilk rakibimizi aldık. Magneto'yla son dövüşüm kaldı zaten. Ha yok, iki dövüşüm daha var Magneto'yla. Sıkıntı yok. Şimdi ölümsüz halka geldik. Köstebek adam kullanacağım. Mazoşizm karosu var. Dikkatli dövüşmek lazım. Başlayalım. Hiç sevmiyorum mazoşizmi ya. Neyse ki bunu 20 yük yapabilirim. 10 yükte bırakmam şart değil.
Ay. Oh neyse ki vurmayı kesti. <laughs> Şansımız vardı orada. Allah Allah, niye bu kadar yavaş oynuyoruz? <laughs> Neyse acele etmeyelim. L1 alalım şimdi. Allah Allah, havaya vuruyor ya. Çok pasif oynuyor ha. Şöyle bir L2 verelim. İyi. Şimdi mazoşizm. Aman be. Siperi algılamıyor. Çok şükür global karodan etkilenmiyor ha bu. Zorlardı yoksa. Allah'ım ya. Bari telefonun biraz sakinleşmesini bekleyip öyle gireyim Menting'e. Bundan sonra çok kasıyor. Son dakikada çılgınlıktan çıktık, ne güzel. Evet, hallettik. Normalden uzun sürdü ama. Evet, telefon normale döndü. Şimdi Menting'e gireceğiz. Daha önceki savaşta da burada Man-Thing vardı. Hemen şunu açalım. Beyaz Manyeto'nun ve bizim dövüş öncesi yeteneğimiz sayesinde, yani Nova Alevi sayesinde mazoşizm karosu iptal. Hızlı bir yaralanmama desteği de basalım. Şöyle. Tamamız. Girelim bakalım. Yıla hiç durdurulamaz açmıyor. Ay şimdi açtı. Hemen L2. Güzel. İnme. Biraz riskli oldu orada ama hallettik. Zaten yaralanmama desteğimiz vardı. L3'ten korunurduk. Evet, ilk kısım bu kadar. Şimdi ikinci kısımdayız. Yolumuza devam ediyoruz. Gene klasik aynı hero'ları koymuşlar bu yola. Doktor Doom tabii ki R4. Ona gene aynı hero'yu kullanacağım. Köstebek adam. Şöyle gelelim. Karolarında şok ve kanama vardı. Bir de sersemletirken vuramıyorum ona. Burada %200'lük bastım gene. Bir de neydi onun adı? Bir güç barıyla başlama basacağım.
Aynen. Hızlıca L2'mizi doldurup indirmeye çalışacağız. Başlayalım bakalım. Bir kere sersemden hasar almayı göze alacağım. Böyle. Ha, iyi, çok vurmadı. Sürekli L1 attıralım. Bekliyoruz şimdi. Abo. Direndi. Aurası açık kalmış. Ona dikkat edeceğiz. Maalesef indik. Maalesef. Tekrar diriltiyoruz. 3 tane basayım. Bunun şakası yok. Aura'yı kaçırdım ya. L2'nin de son darbesine nasıl yakalandım anlamadım ya. Orada paniğe kapıldık herhalde. Aura'ya son dakika nasıl yakalandım anlamadım ya. Gerçekten. Çok iğrençti. Sonra da çılgınlıkta olup kanayarak ölüyoruz. Gerçekten çok büyük şanssızlık yani. Ya o esnada şokta olsa ne olurdu yani? Şok modunda olsaydı o esnada. Böyle olmaz. Bir de kritik vuruyor ağır saldırısı. Evet, Manyeto'ya Manyeto kullanacağız. Şoktan hiçbir türlü hasar almıyoruz biliyorsunuz. Yani %90 azaltıyor şok hasarını. Bunu normal dövelim. Şöyle L2 çakalım. <laughs> Hem şok hem de şey. Şöyle biraz bloğuna vuralım da şu zırhlanmalar gitsin.
Gittiler evet. Ha şöyle kritik vur işte. Öf, %1 canı kaldı. Bir %1 indiremiyoruz canını. Evet hallettik. Şimdi son dövüşüme gidiyorum. Bir tane mini boss alacağız. İç savaş muharibi o da. Manyeto kullanacağız. Pek uygun değil aslında ama bunu deneyeceğiz bakalım. Ağır saldırısına ağır saldırıyla cevap vererek oynamamız gerekiyor. Durdurulamasına da dikkat etmek lazım. Yaralanmama desteği basacağız burada. Başlayalım bakalım. Yapabilecek miyiz? Aman be, durdurulamazla başladı. Çok iğrenç. Böyle böyle ağır saldırı atacağız. İnşallah çok fazla yakma zehir almayız üstümüze. Böyle duvarda sürekli atacağız. <laughs> Ne oldu öyle? Ha, bize vurdu ama durdurulamazımız kapandı. Yaralamama desteği de korudu bizi. Olan bu. Hadi at ağır saldırını bloğuma vurup vurup duruyor. Ay durdurulamaz açtı şimdi. Bekleyelim. Tamam. Ah ne çok bloğuma vuruyor. Hızlıca. Açma durdurulamaz. Ha, açmadı. Şöyle bir kere vuralım. Güzel. Ah be, el becerisi yaptı. Ah gene el becerisi yaptı. Bize vurmaya çalışmıyor. O yüzden kaçıp kaçıp duruyor. Heh. Güzel. 8.
Vur vur bloğuma vur sonuna kadar. Allah'tan kusursuz blok yapıyor. Açacak mı durdurulamaz, açmadı. 9. Biraz ittirelim şimdi. Ah, durdurulamaz'a durdurulamaz. Niye hüner açmadı? Vurdum ağır saldırımı. Şu 18 yapalım. Hay Allah. Ah. Bir kere daha normal vurdum. Heh. 10 tamamdır. Şöyle. Heh. Bas git. Heh. Evet. O sonuncuyu da vurduk. Evet, 5 şarapnel kanaması attı. Şaka gibi. 2 de zehir aldık üstümüze. Tabii kanama yetenek sabiti kaybediyoruz. Onun üstündeki her zırhlanma başına. Sıkıntısız aldık ama bu taktikle hallediliyor. Evet, bakalım kazanacak mıyız? Bu savaş da maalesef mağlubiyetle sonuçlanıyor arkadaşlar. TCN'ye de berbat bir performans sergiledik. Baksanıza 11 kere ölmüşüz. Benim öldüğüm savaşlarda hep çok ölüyoruz zaten nedense. <laughs> Ben ölmüşsem genelde çok ölüyoruz. Tabii bu her zaman olmuyor. Hala ustadayız ama neyse ki bu mağlubiyetle sonuçlansa da şöyle bir bakayım. Aynen. İkinci ustada 6. sıradayız. Son iki savaşı kazanmamız gerekiyor ustada tutunabilmek için. Yoksa gene geçen sezonki gibi platin 1 olacağız. Bir de ban yiyip yemeyeceğimiz de belli değil. Yani iki kere yedik sonuçta. Ne olacağını göreceğiz hep beraber. Evet, bu videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.